Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı unutmayın. Güzel oyuncu Tuba Büyüküstün'den yeni kareler geldi. Ben de bu kareleri sizler için videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.